Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft CubeCraft Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Önce video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya 4000 like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu seriyi şöyle güzelden 4000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? 4000 like üstünde bu serinin devamı gelecek. Like'larınız serilerin devamlılığını belirliyor. Bu arada kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan ilk size haberdar olun. Lafı daha fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi iki bölüm arasında pek bir şey yapmadık. Çünkü dediğimiz gibi oyun zaten şu anda hızlı ilerliyor. Hemen bir patates topluyoruz, buğday topluyoruz, tık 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 iş bitiyor. Şimdi ben eşyaları şeyde satıyorum, patatesleri. 1240'a sattım bu. Ay, tarlayı bozdum.
Ya Allah'ım ya. İki tarlaya gittin direkt bozdun ha. Git güzel arkadaşlar benim alandan.
Aa, tavuğu yaptım bu arada görevini. Şimdi Spruce Up, 128 Spruce ağacı topla. Zırhları 2 seviye yap. 2 seviye yapmak için bu arada bizim 20 seviye olmamız lazım en az.
Oğlum karpuz ekmişsin.
Burger Buns, Craft Bread, 100 tane ekmek craft et. Ya da tavuk spawn'ını upgrade et. 100 tane ekmek yaparız. O zor değil. Sıkıntı olacak şey aslında genelde şey oluyor. Bu 128 odun topla falan ekstremleri var. Onlar sıkıntı yapacak. Şöyle yapalım.
Abi bakacağız artık.
Sende ne kadar para var?
12.000.
12.000.
Evet 12.386.
Bayağı bir toprak alsana.
Bayağı ben şunları ekip toprak alıyorum.
Tamam, sen bayağı bir toprak al çünkü şey yapacağım. Bu toprakla bir tane arazi biraz daha genişletip üzerine şey ekeceğim. Ağaç fidanı. Hatta gideyim ben şunu ağaç toplamaya başlayayım. Spruce wood gerekecek. Bu arada çiğ et yemeye özen göster.
Oğlum ben patates ektiğimden olmuyor. Onu yapamıyorum da.
Artık buğdaya mı yesek? Patates görevi var mı? Ha, var.
Hala var o zehirli var ya, 24 tane var. O gerçi onun belli bir kısmını saymıyordu.
Doğru. Bu arada ben sapling getireceğim. Buradaki ağaçları kırmayacağım. Çünkü sende verimlilik basılı şey var. Balta var. Onunla kırarız.
Parayı kuruttum. Bir buçuk, bir nokta, bir buçuk stek aldım.
1,5 stack mi? Az para gelmiş gene ya.
Evet.
Hani
Oğlum 12.000 ne bekliyorsun ki?
ne bileyim, alışmışız öyle yüksek meblağlara. Hiç cobblestone'un yok değil mi?
Yok.
4 tane sapling, işte 3 tane sapling getiriyorum, çam fidanı. Bunları ekeriz. Neredesin sen? Toprakları at bir yere, ben alayım onları.
Ben şey satıyorum.
Hemen 2 dakikada alırım onları ben. Buğdaylar büyüyor bu arada. Topraklar nerede? Aa, bende 2 tane tavuk spawner'ı varmış. Hadi, ben bunu bilmiyordum bak. Aynen. Bunu upgrade etmek zor mu? 8 tane tavuk şeyi istiyor. 1 2 3, tamam. Ben bunu elimle öldüreceğim. Başka çarem yok. Ve upgrade ettim. Görev tamam.
Çok iyi.
Ağaç falan kırmamız gerekecek. Diğer görevler bunlar üzerine kurulu. Hemen şuradan bir başlayalım yapmaya. Bu arada 64 tane aldık da hiç vermedi neredeyse, adayı büyütmedi ya.
Nasıl?
Yani 64 tane verdin de böyle bir ada çok büyümedi gibi bakıyorum da çok dar bir alanı büyütebildim sadece.
Yani oğlum 64 taneden pek de bir şey bekleme.
Üzdü. Gel bakalım. Keşke şu boşluğu da kapatabilecek olsaydı toprak azıcık. Boşluğu kapatamadım, o sinirim bozdu. Neyse. Şimdi normalde bunlar ne kadar sürede büyüyormuş? Bizim için önemli olan o. Dur ya. Sizde şey mantığı var. Dip dip olunca birleşiyorsunuz siz. Heh. Ben şu buğdayları kırıyorum bu arada. Patatesler sende.
Tamam ben de patates.
Buğday görevini ben yapayım. Şu 100 tane ekmek oluştur görevini. İşimize gelir. 100 tane ekmek yan görev miydi, ana görev miydi ya?
Abi bilmem de ben şunu kırmadan önce bir çiğ etimi yiyeyim de.
Sanki tam ana görev, şey yan görev göreviymiş gibi geldi bana.
Ya 100 ekmek evet yan görev olabilir.
Hadi bakalım, bunları da koyduk ve tamam. Şimdi ben satıyorum tohumları. Ben tohumlardan bir ümitliyim. Tohumlardan sağlam para gelecek gibi. Ve hop, 36 tane ekmek yaptım. Sell items. Burada seed. Oo, ama şimdi bu resmen dolandırıcılık ya. Tohumun tanesi 1 lira.
O ne la?
Markette 800'e satılıyor.
Vermeseydin dayı.
Oğlum çok düşük fiyat ya.
Bu neymiş oğlum öyle, satma daha iyi ya.
Hiç beklemiyordum. Neyse, yapacak bir şey yok. Satmayacağım zaten de.
Bırak süs olarak kalsın, o ne oğlum öyle?
Ben bu arada benim zırhları upgrade etmeye gideceğim. XP şişesi var mıydı sende?
Bende şu an yok.
Tüh be. Ben hemen bir aletlerimizi tamir edelim. Şimdi bu Enchanter bana repair lazım. Bunu tamir et. Kılıcı tamir et. Şimdi zırhları upgrade edeceğiz ama şöyle 5 level isteyecek en başta, doğru hatırlıyorsam. Leather pantolon. Koruma. Aa, 3 level istiyor.
Zırhı korumak için mi?
He, koruma için 3 ve 6 level istiyor. Basit, tamam. 3-6 istiyor. Çok güzel. Ben bunu daha fazla ister diye bekliyordum. Pantolonu yaptım. Chest plate'e de basıyorum. Güzel güzel, tamam. Aletler 5 level istiyor. Zırhlar 3 level istiyor. Sevindim. <laughs> Cidden sevindim.
Şükür oğlum.
Harbi sevindim. Şu hayvanları indirmeye devam edelim bakalım. Burger Bones. O ne istiyordu o görevde acaba ya? Çok tanıdık geldi. Et ye görevi galiba o. Bakalım kaç etim olmuş? 43 çiğ inek etim var. Aynen. O carnivore göreviymiş. Neyse, çok oraya detaylara bakmaya gerek yok.
Şu an o patatesin yarısını yapabildik. 25 oldu şu anda.
Çok güzel. İşte görevlere bakalım. Zırhları upgrade et. Bunu yapıyoruz şu anda. 128 spruce log. Bir de 36 ekmek üretmişim. İşte 100 ekmek istiyor. Ekmek görevi var genelde. Ana görev. Şöyle yapayım. Ben şu XP işlerini kendime basayım. Hiç olmazsa zırh görevini tamamlamaya çalışayım. Aradan çıksın. Normalde ben şey yapardım. Bunları yere yatay koyardım bu çalışma şeylerini. Kömürleri falan filan. Çünkü daha hızlı dönüş sağlıyor.
Bir rota üzerinde gidiyorsun. Bunu bir ara düzenleyeyim ben. Şimdi yeterli paramız olmadığı için adayı büyütemiyorum. Ada büyümeyince de istediğim gibi yapamıyorum adayı. Kilitlendim kaldım o yönden. Bu arada ben gidip kazma şeyle kırmam tohumları. Fazla versin diye. Hakaret gibi ya. Şimdi chest plate'e geldik. Hemen bir koruma daha bastık. Kaska da basalım. Protection. Kaska bastık, bir de bota basalım. Protection. Bana şu an 12 level lazım. 12 levelim olduğu zaman tık diye koşarım. Tamam oğlum, daha demin geceydi. Ne ara gündüz oldu. Çok farklı anlar yaşanıyor.
Fortune 2. İkinci levelini basayım ben şu benim taş kazmaya.
Hı hı.
Hop tamam.
Ve süper. Ben şimdi burada buğdayları da ekiyorum. Her seferinde kaç ekmek çıkıyor acaba buradan? 64 taneden ne kadar çıkıyor? 3'e bölsen 20 küsür ekmek çıkar. Bu tarlayı biraz daha büyütmemiz gerekecek de. İşte.
Şimdilik yetiyor oğlum en azından.
Yani şimdilik kafi. Toprak yok ya, o biraz sıkıntı yapıyor. Bende de 1000 para var. Bende de para yok.
Sen de harbiden nasıl para yok oğlum?
Şey var mı sende şu hızlı kıran? Arsenal baltaya ihtiyacın yok zaten.
Hızlı kıran.
Bal kabakları boş ver. Patateslerle yoğunlaşsan. Bana baltanı ver. Ben ağaç keseyim.
Ah.
Bu kaçtı? Verimlilik 3. Oha. 3 mü basmışız biz buna?
Evet.
Oğlum.
Öyle olmuş. Sen bana servet, tamam sende servet 2 varmış, onu verseydin bana keşke başta.
Aa, bu arada bir şey değil mi? Sen bal kabağı için vermiştim ya sana onu.
Bal kabağını yine servetteki şey olmuyor mu servette bal kabağı?
Hızlı kırman için.
Ya benim değil hızlı kırmak.
Bu arada bunları yan yana koymaman lazımmış. Büyümüyor. Bunlar yan yana olmayacak abi. Bunlar baga sokuyor adamı bak, mal oldum şu anda. Oyun baga girdi benim. Heh. Kendime de not almış oldum hiç olmazsa.
Yani.
Ben hemen şu karşıdaki adaya gideyim. 128 tane çıkmayacağı belli. Ama hiç olmazsa biraz daha toplamış olalım. Aa, bunlar spruce log değil. Bunlar şey ya. Çevrilmiş tahta galiba. Aa yok, bunlar logmuş tam, pardon.
Allah'ım ya.
Gereksiz bir sitem yaptım, onu umursamayın. Onu umursamayın lütfen. Bir an gaza geldim. Düşündüm hızlı bitecekmiş bu arada. 128 tane odun toplama o kadar zor değilmiş. <laughs> Onu fark ettim şimdi de.
Servet 2'ile de şu şey zehirli patatesler daha kolay geliyor. Çok güzel oldu şu an.
Evet, servette patates daha fazla gelir zaten, zehirli malzemeler.
Ya normalde geliyordu da bir level olunca fazla gelmiyordu. Şu an çok iyi.
Sen bir de onu 3 yap. Bak bakayım nasıl geliyor.
Abi, 3 için 20 level gerekiyor değil mi?
20 level mi gerekiyordu hatırlamıyorum ki. Olabilir.
Bilmiyorum, ben 10 bastım şimdi.
Olabilir bu arada, bir şey değil mi sana?
Aa, o zaman kolay gelsin bana.
15 olabilir, 15 15 15.
Ha, olabilir olur.
Şimdi ben buraya rastgele böyle ekiyorum bu ladinleri. Çünkü amacım düzen değil, sadece görevi tamamlamak. Tamam. O 49 ladin kütüğü, ladin kütüğünü satsam ne olur? Oha, 50 ladin kütüğü 2400. Bu arada ben mi experience'ları alsam önce, şeyi yapsam? Şu ana görevi tamamlayayım.
Tabii.
Bana 12 level lazım çünkü. Aradan çıksın ana görev de rahatlayalım. Hemen şu hayvanları da öldüreyim. Bunlardan da güzel bir XP kasayım. Bunlardan da çok XP gelmiyor sanki ya. Emin olamadım ama.
Yani biraz geliyormuş aslında ya.
Lapis en fazla, onu az önce fark ettim. Lapis'e bayağı geldi.
Lapis en verimlisi diye hatırlıyorum. Sonra işte altın altın var. Onlar zaten standart. Onlar her zaman gelenler. Üzerinde yazıyor galiba ne kadar XP verdiği. Yazmıyormuş. Yazmıyormuş. <laughs>
<laughs> Ya, çünkü gerçekten çok sağlam bir info.
Benim dediğimi dinlemeyin. Sadece 2 levelim kaldı. Hatta 1 level diyebiliriz yani. 11 level oldum neredeyse. Aynen 11 oldum. 12 lazım. Hadi be başkan. Sizden güzel şeyler çıkar gibi. 11 59. Şunları da kırdım mı? 12. Tamam, süper. Hop hop hop. Hemen şuradan Skyblock Hub'a gidelim. Neye basacağız? Bir bot, bir kask. Bitti görev.
Çok iyi.
Tamamladım. Hop.
Aa, ben de geri geleyim.
Lan taşın üstüne spawn oldu. Neyse. Bakalım yeni görevlerimiz var mı?
Yeni görevimiz pek yok gibi.
Ekmek ve spruce toplamak. Oy, patates bana geldi. Buradaki ağaçlar da büyüdü. Ben sana tohumları vereyim, sen tohumları ek Hüseyin ya.
Tamam sen ben zaten buradayım oğlum full.
Ben ağaçları kırayım. Al, attım tohumları sana. Şu ağaç görevini tamamlayayım da kurt bitsin şu ağaç görevi. Bir sevemedim şu böyle topla et. Tarlada sıkıntı yok da böyle blok kırınca ayar oluyorum ben. Yarım saat kırılmıyor.
Ben tarla bayağı iyi ya. Tarla bayağı eğlenceli.
Ben tarlayı seviyorum işte. Bu ağaç kırmak bana işkence geliyor bir yerden sonra. 66. İyi, neredeyse 128 yaptık. Bir defa daha büyüttük mü büyük ihtimalle bu da tamamlanacak. Ve baltam kırılmadan benim bu baltayı tamir etmem lazım. Ne kadar? 19. Tamam yeter. Hemen gideyim tamir edeyim. Demir çıksa uğraşmayacağız artık böyle TP ol TP ol işiyle.
İnşallah demir çıkacak.
Demir bayağı ileride çıkıyor ya. Hatta ben bir ara delirmiştim. Dedim oğlum siz demir çıkacak dediniz, bir türlü çıkmadı diye. Saplingler düşe dursun. Ekmek gel bakalım. 54 ekmek, 90 ekmeğimiz oldu Semir. 10 ekmek kaldı.
Bunlar büyürse tamam işte oluyor.
Bitti neredeyse. Aa, bu da olmuş. Ama nasıl gözden kaçırdım ya. Tamam.
O 15 sadece zehirli patates ihtiyacımız var artık. Yoruldum şu zehirli patates görevinde ya.
Kaç zehirli patates kaldı?
15 tane daha lazım.
Al şunu.
Bununla birlikte 15 zaten ama öyle bir, sanki böyle yapınca azalacak.
İşte biliyorum envanterimde kalmasın. Sende var ya envanterinde dolu. Onun için. Bu arada son 28 tane kaldı. Spruce Log. Bitiyor birazdan bu da.
Dayı. Güzel güzel.
Et görevi de bitsin bir yandan. Hayvan tarlası uçtu gitti, baksana şuna. Bunu otomatikleştirmek lazım harbiden. Bir ara bakacağım ona. Oak log topla görevi varmış. Beetroot Yusemir. Dur.
Yine beetroot deme ya.
100 tane beetroot çorbası
Çorbası yiyeceğiz mi yoksa yapacağız mı?
yapacağız. Yani ne demek bu söyleyeyim?
Yap yap.
600 beetroot demek. Onun için tarlayı büyütmemiz lazım işte, toprak.
Yani ama onun için de önce şu buğday görevini halledersek onun yerine beetroot koyarız.
Hı hı. Buğday görevi biteceğini zannediyorsun. Hayvanlar çiftleşti diye bir görev gelmez umarım. Sana spawner veriyor.
Öyle bir görev gelecek büyük ihtimal.
Ama ne bileyim, hayvanları çiftleştirmeye gerek var mı? Zaten spawner'ı var. Lütfen verme öyle bir görev.
Bilmiyorum.
Unuttum ben.
Yaparlar yani.
Unuttum ben çünkü görevleri. Hatırlamıyorum. Aha. Ağaçlar büyüyor. Buğday görevi diyor senin. Sende kaç buğday var?
Abi bende şu an 0 buğday var.
Ha, tamam. Bu arada buğdayları topla, ekmek yap, görev bitiyor. Senin elinde o görev şu anda. Ekmek ye görevi çıkacak böyle 100 tane ekmek ye.
Ya 1000 tane ekmek yiyecek. Ben de var ya ölene kadar o ekmek yiyeceğim.
<laughs> 1, 2, 3, 4 bitti. Bu görevi bitirdim. Süper. Şimdi bu ağaçları kırsam yeter. Bu ağaçları kıralım da arazi temizlensin artık.
Yaptım ekmeği de sonunda.
Aha. Bu arada yeni bir görev gelmiş. Ne görevi?
Gather ne demek?
Ne?
Gather egg diyor.
Yumurta toplayacağız. Yumurta toplama görevi. Yumurta toplama o kadar zor olmuyor ya. Genelde bir tarlaya giriyorsun. Yumurta çıkıyor bir iki tane bazen.
Okey, ben beetroot toplamaya başlayayım.
Kaç tane yumurta istiyor?
16.
He, o biraz patlak verebilir işte.
Oğlum ben niye beetroot ekemiyorum?
Beetroot nasıl ekemiyorum? Beetroot'un tohumu lazım çünkü.
Ben yok.
Nasıl yok?
Dur bari şuradan tohum alayım.
Oğlum beetroot'u envantere koy. Tohum oluyor. Minecraft mekaniklerini de mi öğreteyim sana?
Oğlum beetroot yok ki koyayım yani.
He, doğru. Al alabildiğin kadar. Hatta 2.64 patates görevi bitmedi değil mi senin hala?
Hayır, o bitmiyor. O görev bitmez.
<gasps> Allah'ım delireceğim.
Ve o görev bir hayatta bitmez yani, ben sana söyleyeyim.
Son 9 bu arada. Son 9. Bak o görevde rahatlayacaksın sen. Son 9 kalmış. Yumurta toplama görevi biraz işkence. Onun dışında bakalım rahat bir görev var mı? Şu anda uğraşabileceğimiz. 200 tane oak log topla görevi var. O basit olur bak. Hatta hemen şunu ekip yapabilirim ben bu görevi. Ne kadar? 30 saniyede büyüyor tertemiz. Bu arada ben bunun görüntüsünü değiştirmek istiyorum.
Oğlum ne kadar doldu burası ya. Şöyle tamam, bu ekmek gelsin.
Heh. Oh tertemiz. Sen niye bir tane patates ektin?
Bütün patates yanlışlıkla satmışım.
<laughs>
Kalan patates.
Bir pişmanlık böyle. Lan ben ne yaptım?
Oğlum burada pancar tohumu varmış ya.
Harbi mi?
Evet. Ben de yarım saat böyle tek tek şey yapıyorum.
Aga be. Benim balta gene gidici abi. Oğlum kaç defa tamir edeceğim ben bunu bir bölümde ya. Hadi tamam. Tam ucu ucuna tuttu diyelim. Benim taşım var mı? Taş da yok tamir edecek. Oha. Oğlum pancar nerede büyüdü o kadar?
Pancar çok hızlı büyüyor ya.
Ha sana odunları atayım. Al işte odunları. Şey yapacaksın ya. Çorba.
Ha tabi.
Bu arada çorbaları sat. Hani envanterin bomboş olsun Yusuf Emir. Hiçbir blok olmasın.
Direkt pancar çorbalarını satarsın.
Tabii tabii.
Tamam, bunlar bende var. Sapling var mı bende hiç normal ağacın sapling'i? Yok, şunları alalım. Aa, elma topla görevi var ileride bu arada.
Elma halledilir.
Onun için deli... Oğlum 100 tane elma topla diyordu ya. 50 tane alıyorsun böyle kendine taş çapa, verimlilik basılı. Dümdüz kırıyor. Ağaçları büyütüyorsun, kırıyorsun.
Oo. Tamam, patates yine kendine geldi. Beetroot kıralım şuradan.
Aa iyi, 2 elmam oldu. Hop hop şöyle de yapalım. Ben hemen şu baltayı tamire gideyim. Oha, o nasıl ki oğlum, korktum ya. Hayda. Oğlum tek tek bölüm tamir edeceğim cidden. Tamam.
Oğlum beetroot'un daha ekme aşamasında büyüyor ki bu beetrootlar.
E ne güzel işte oğlum, niye şikayet ediyorsun o zaman?
Vallahi inanılmaz hızlı ya.
Şu odun görevini de yapalım, aradan çıksın da. Görevler birikince çok korkunç oluyor çünkü. Bir o geliyor, bir bu geliyor. Ne yapacağını şaşırıyorsun böyle. 6 tane odun kaldı oğlum. 6 tane odun yüzünden görevi yapamıyorum şu anda. Sapling ver çabuk. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Çapam kırılsın umurumda olmaz. O bir tane daha sapling'i vereceksin. Vermedi. İnatlıyım. İnatçıymış. <laughs> Vermedi. Hı, tamam. Al bakayım bundan.
Mesela bir şey diyeyim, şu an yaptım ya mesela direkt satıyorum o zaman ben bunu.
Sat sat. Hop 3 tane yumurtamız hayırlı olsun.
Sell item.
4 tane oldu.
Oğlum beetroot çorbası satılmıyor ki.
O zaman çöpe atacaksın. Ya da sandığa koy. Gerekebilir ileride. Bir sandık yap. Sana özel sandık yapayım ona. Oraya koyma oğlum, orası çok berbat bir yer.
Tek yer oğlum işte. Nereye koyayım başka?
Yemek yeri de sadece onda da olacak. Ondan stacklenmiyor. Al buna koy. Ah, üsttekine. Ayarladım ben.
Koydum bile oraya.
Bakalım kaç yumurta? 5 yumurta. İyi iyi, ufak ufak tamamlanıyor bu görevde. Hemen şu ağaçları da kıralım, bitsin. Bitti. Ağaç toplama görevi. Ödül alabilirsin.
Çok iyi.
Bir görev daha verecek. Ha bu arada yumurtayı aldığın zaman sakın fırlatma, çünkü yumurta fırlat diye görev de var. Ve yeni görevimiz neymiş? 50 elma topla. <laughs>
Başladık yine ağaç.
Dedim ama. Dedim ama. Onun için ben demir çapayı bekleyeceğim o görev için. O çekilmez. Demir çapasız o görev çekilmez yani. Evet. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Yusuf Emre zaten beetroot çorbası yapıyor. Ne kadar kaldı beetroot çorbası?
Beetroot çorbasında ya 70 tane daha var. 30 tane yaptım.
O tamamlanır yavaş yavaş.
Daha çok var.
İşte bir ne kaldı? Yumurta toplama ana görevi kaldı. Ondan sonra yeni adaya doğru bir görev çıkar büyük ihtimal. Onu yaparız. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.